Merhaba değerli izleyenler. Türk sinemasının efsane isimlerinden Cüneyt Arkın seksen beş yaşında hayata veda etti. Usta oyuncu dün gece saatlerinde rahatsızlanarak Beşiktaş Ulus'ta bulunan özel bir hastanede tedavi altına alındı. Dün gece saatlerinde hastaneye kaldırılan Arkın tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Usta sanatçının vefatı Türkiye'yi yasa boğdu. Cüneyt Arkın'ın ölümüyle ilgili hastaneden açıklama yapıldı. Açıklamada Arkın'ın kalbinin durması sebebiyle ambulansla hastaneye getirildiği ve bütün yeniden canlandırma çabalarına rağmen hayatını kaybettiği belirtildi. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilerim.